Ezan okunurken şefaat ya Resulallah diye dua etmenin şirk olduğunu söylüyorlar. Bu doğru mu? <clears throat> Hayır, doğru değil tabii ki yani. Şefaat ya Resulallah demekte bir mahsur yok yani. Zaten biz ya Peygamberimizin şefaatini istiyoruz tabii ki yani. Şefaat vardır, haktır. Şefaatla ilgili mütevatir seviyesinde hadisler var. Şefaati inkar etmek caiz olamaz. Şefaatla ilgili hadisler hangi mantığa göre inkar ediyorlar? Kur'an'da da şefaat var, hadislerde de şefaat var. Şefaati nasıl inkar ediyorlar yani? Peygamberimiz kıyamet gününde ümmetine şefaat edeceğini açıkça söylüyor. Şefaat ya Resulallah demenin neresi şirk? Onu Allah'tan istiyorsun. Ya, yani ya Rabbi peygamberimizin bana şefaat etmesi nasip et. O manada söylenen bir sözdür. Zaten şefaat de var olduğuna göre bunun neresi şirk? Öyle bilir bilmez her şeye şirk diyenler, tekfirci zihniyet artık bu kafayı bırakmalı. Her şeye şirk demeyi bir marifet zannediyorlar. Yani bir talebe hocasına hürmet etse, sevse, saysa ona bile şirk diyor. Hocası geldi mi bir talebe ayağa kalksa ona şirk diyor. Babası geldi mi ayağa kalksa şirk diyor. Bir şirk kelimesi de tutturmuş gidiyor bazıları. Başka bir şey bilmez misin sen kardeşim? Her şeye şirk demeyi marifet mi zannediyorsun ya? Şirk bu kadar ucuz bir kelime mi yani? Birisi birisini sevse şirk, hürmet etse şirk, şefaat dese şirk. Ne, ne, yani bununla ne alakası var şirkin? Şefaat İslam'da var ve olmasaydı bile gene şirk değil. Çok çok yanlış dersiniz. Ama şefaat var.